Tekin abi sen mi gidiyorsun markete?
Evet.
Geç yerine o zaman. Al bakalım. Buradan hepsini okuyorsun. Çok malzeme var.
Tamam. Hı hı.
Tamam mı? Bağırıyorsun, hiç susma. Hiç susma. Tamam mı? Seni duysun.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırım.
O zaman sayıyorum. doksan saniyeniz var. üç, iki, bir, başla.
Un, maya, toz şeker, domates sosu, kekik, mozzarella peyniri, kaşar peyniri, sucuk, sosis, mantar, mısır, domates, kırmızı kapya biber, yeşil biber, maydanoz, sarımsak,
Yavaşsın.
Kız kocanla konuş azıcık.
domates salçası,
Kocana bak
Tereyağı, tereyağı, tereyağı.
biber salçası, pul biber,
da konuş.
Tereyağı, tereyağı, tereyağı.
tuz, zeytinyağı, limon suyu, nar ekşisi,
Duydum, duydum. Mısır nişastası.
Duymuyor, seni duymuyor.
soğan kadayıf, yarım kilo, bir bardak şeker, sıvı yağ, ceviz, süt,
Haydi haydi. Ya kadayıf. Mısır. Evet, duyuyorum seni.
Senin ezberlemen lazım malzemeleri.
Ama bağırmıyor ki.
şeker, un, domates, sarımsak, yeşil biber, maydanoz,
Bağır, bağır.
Baba baba.
kekik, mozzarella peyniri, kaşar peyniri.
Havuç yok, havuç yok. Havuç yok.
Çabuk çabuk aşkım çabuk.
Havuç yok.
Mantar, mısır.
Susma, susma.
Solda solda malzemeler, çabuk çabuk çabuk. Çabuk aşkım çabuk.
Say, say, başka neler var?
Sa- kekik, kaşar peyniri, sosis,
Vanilya, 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 vanilya. Vanilya, vanilya, vanilya.
mantar, mısır.
O vanilya.
Kız şimdi yarısını bırakıp gelecek, say.
Ay.
Say.
Vanilyayı bulamadım.
Maydanoz.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
On. Şeker.
Allah aşkına Tekin abi sen duydun mu Gülçin'i oradayken?
Hiçbir şey duymadım.
Bize de öyle geldi.
<laughs>
Sesim kısıldı.
Hiçbir şey duymadım.
Ee, ne getirdiniz?
Neler aldım bakalım?
Çıkarın bakalım ne varsa.
Şimdi
Un, şeker, kadayıf.
Limon,
Gülçin
ya hemen hemen hepsini
domates.
abla, sen neler yapacağını biliyor musun?
aldım gibi.
Hiçbir şey söylemedin, sadece kağıdı okudun.
Hayır, kağıt yok.
Tamam peki arkadaşlar bir dakika. Ne eksik?
Eksik olan bir şey yok.
Ben söyleyeyim mi?
Ne?
Nasıl yok?
Bence var.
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 Bence var, çok var.
Mantar yok, mantar. Aa.
Ya gördün mü ya?
Ya.
Nar ekşisi de yok.
Gördün mü?
Başka neyiniz yok? Baksanıza ben söylüyorum size.
Her şey tamam, tamam her şeyimiz.
Bir mantarımız yok, bir de nar ekşimiz.
Ha?
Nar ekşimiz.
Nar ekşisi ve mantar.
Her şey tamam.